Aleviliği ayrı bir kefeye koymaya çalışan bir tayfa Türkiye'mizde hep var olmuştur. Onlara cevap çok değerli bir üstadda geldi. Metin Karataş'tan.
Sorma hoca sorma, cevap müşküldür.
Alevilerin ibadethanesi dört duvar arası değildir. Alevilerin cem erkanı sadece ibadet değil, aynı zamanda bir hak mahkemesidir, sosyal dayanışmadır, eğitimdir, felsefedir, arınmadır, kötülüğün dışlanması, iyiliğin içselleştirilmesidir, sınıfsız bir okuldur, kadının erkeğin olmadığı cinsiyetsiz toplum olan candır, resimlerin kişilerin değil, özün kutsandığı ve sevgiyle beslendiği reaktördür. Ahlak ile abdest alıp, vücut Kabe'sinde her an ibadette olan özdür. Silahtan etkili kılıçtan keskin sözdür. Kısaca, Alevilik bir kişinin ya da sınıfın kurduğu bir tarikat, mezhep veya cemaat değil, bugüne kadar dara çekilmiş, derisi yüzülmüş, kuyulara atılmış bazılarının adını, sanını bile bilmediğimiz yol erenlerinin sürdüğü ilimin rehberliği ve sevginin ışığı ile aydınlatılmış ikrar verilerek girilen, ancak kamil canların yaşayabildiği rıza şehrine giden bir yoldur. Pirimizin de dediği gibi, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Kendine imtiyazlı haklar kazanmaya çalışan kurum, kişi ya da ruhban sınıfından olanların bir yerlerle Alevilik adına pazarlıklar yapmaları sadece kendilerini bağlar. Aleviler, rızalık ile verilen lokmalarla bugüne kadar geldiler. Bugün cemevlerine ibadethane statüsü verilmesini isteyenlerin, aslında istemeleri gereken şeyin, Diyanete, camilere aktarılan bütçelerin ve imam maaşlarının devlet bütçesinden ödenmesine karşı çıkmalarıdır. Osmanlı'dan bu yana bizim vergilerimizle finanse edilen cami, mescit, Kur'an kursları ve din adamlarına verilen paylarımızın artık verilmesine dur dememiz gerekirken, rızasız lokmalardan bize de pay verin demek Alevic değildir, rızasız lokma yiyenler bizden değildir. İster Alevi, ister Sunni, ister Müslüman, ister Hristiyan olsun, benim vergimden verilen her kuruş haram zehir zıkkım olsun. Doğru olan her inanç kesiminin ibadethanesinin, din görevlisinin, elektrik su dahil tüm giderlerinin kendileri tarafından karşılanmasıdır. Devlet, sadece illegal yapılara karşı dışarıdan denetleme görevini yürütmelidir. Asıl o zaman bizim sırtımızdan beslenip semirtilen yobazlıkla ve gericilikle başa çıkabiliriz.
100 bine yakın cami ve 100 binden fazla personele ödemiş olduğumuz milyarlarca liraya dur diyeceğimize, devletten bize de pay verin, biz de sizin diyanetinizin verdiği fetvaları cemlerimizde toplumumuzu anlatalım ve devletin Alevisi olalım söylemini anlamak mümkün değildir. Devletle Alevilik pazarlığı yapanlar bilsinler ki, biz, devletin, kurumların ve kişilerin değil, bugüne kadar bu yolu edep erkanı süren, gerektiğinde bedenlerini ölüme yatıran, pirlerimizin ve yol önderlerimizin izinden giden, asimile olmadan, dahili Hınzır paşalara, harici muaviyelere karşı korkmadan direnmeye devam edeceğiz. Metin Karataş.